Değerli abilerim, geçtiğimiz derste Davut Peygamber'in hayatını tamamlamıştık. Bugünden itibaren inşallah Süleyman Peygamber'in hayatını anlatmaya başlayacağız. Birkaç ders, 4-5 ders içerisinde Süleyman Peygamber'in kıssasını, Allah Azze ve Celle'nin bizlere bahsettiği kadar onun hayatından anlatmaya, o hayattan dersler çıkartmaya çalışacağız. Allah Azze ve Celle bizleri muvaffak kılsın. Süleyman Peygamber malumunuz olduğu üzere Davut Peygamber'i anlatırken de ifade etmiştik. Davut Peygamber'in oğluydu. Her ne kadar bize Kur'an'da ve sünnette bahsedilmese de bazı tarihi kaynaklar şöyle bir bilgi vermektedir bizlere. Davut Peygamber'in 19 tane oğlu var idi. Bu 19 oğlunun içerisinden en küçüğü Süleyman Peygamber'di. Süleyman Peygamber kendisine bu konuda mirasçı olmuştu diye bize bazı kaynaklarda böyle bir bilgi gelmektedir. Ancak biz bunu Kur'an'dan ya da sünnetten teyit edemiyoruz. Yani 19 oğlu var. 19 oğlunun da en ufağı Süleyman Peygamber'dir. Böyle bir bilgiyi biz teyit edemiyoruz. Ama bizim teyit edebildiğimiz bilgi şu Kur'an'dan. Allah Azze ve Celle Davut Peygamber'e oğul olarak Süleyman Peygamber'i vermiş ve bahşetmiş idi. Bunu Davut Peygamber'in hayatını anlatırken ifade etmiştik. Şöyle buyuruyordu. وَوَهَبْنَا لِدَاوُودَ Süleyman. Biz Davud'a Süleyman'ı bahşettik. Biz Davud Peygamber'e Süleyman Peygamber'i oğul olarak verdik, lütfettik, bağışladık diyordu. Ni'mel abdu innehu evvab. O ne güzel bir kuldur. Şüphesiz ki o çokça yönelendi. Rabbine çokça ne yapardı? Yönelirdi. Rabbini razı etmek için ona anar, onu razı etmek için ona hep ne yapardı? Yönelirdi. Süleyman Peygamber Davut Peygamber'e mirasçı oldu. Bunu da biz Kur'an'dan öğreniyoruz. Peki peygamberler miras olarak geride mal, mülk, eşya, yat, kat, araba bırakırlar mı? Bırakmazlar. Peygamber aleyhissalatü vesselam, Muhammed aleyhissalatü vesselam bize haber veriyor. Peygamberler geriye herhangi bir miras bırakmazlar. Onların geriye bıraktıkları şey sadakadır. Ancak geriye ne bırakırlar? İlim bırakırlar. Peygamber aleyhissalatü vesselam bize böyle bildiriyor.
Davud peygambere de Süleyman peygamber mirasçı oldu. Hangi konuda? Malına mülküne değil, onun peygamberliğine ve hükümdarlığına Allah Subhanahu ve Teala'nın ona da vermesiyle mirasçı oldu. Rabbimiz Teala bize şöyle buyuruyor. Ve verise Süleymanu Davud'e. Süleyman Davud'a ne yaptı? Mirasçı oldu. Yani babası Davud peygamber gibi Süleyman peygamber de hem peygamberliği hem hükümdarlığı bir arada yürüttü. Allah Azze ve Celle ona da hem peygamberlik verdi hem de ne yaptı? Hem de hükümdarlık verdi. Şimdi Davud peygamber vefat etmezden önce de Davud peygamber vefat ettikten sonra da Allah Subhanahu ve Teala'nın Süleyman peygambere vermiş olduğu birçok lütuflar var. Birçok nimetler var. Kendisine birçok ne yapıyor? Nimet bahşediyor Allah Subhanahu ve Teala. Şimdi az önceki okuduğum ayeti kerimede dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Allah Azze ve Celle sadece Süleyman peygambere değil, peygamberlerin hepsine birçok nimetler vermiş. En başında kendisine yakınlaştırmış, peygamberlik vermiş peygamberlerin tamamına. Ama Allah Azze ve Celle peygamberlerini bizlere anlatırken ve tarif ederken sürekli bir özellikleriyle ön plana çıkartıyor değerli abiler. Bir özellikleriyle ön plana çıkartıyor. Hepsine birçok şey vermiş. Şimdi Süleyman peygambere verdiklerini de anlatacağım size. Süleyman peygambere de birçok şey vermiş. Ama hep peygamberleri anlatırken ya da ifade ederken bir özelliklerini bize çok fazla ne yapıyor? Ön plana çıkartıyor. Bunu Peygamber aleyhissalatü vesselam'da da yapıyor Allah subhanehu ve teala. Şimdi dedi ya وَوَهَبْنَا لِدَاوُدَ Süleyman. Biz Davud'a Süleyman'ı verdik. Ni'mel abd. O ne güzel kuldu diyor. İnnehu evvab. O Rabbine yönelirdi. Allah Azze ve Celle peygamberlere birçok özellik vermiş olmasına rağmen, birçok lütuflarda bulunmuş olmasına rağmen peygamberlerin sürekli olarak bize kulluğunu ön plana çıkartır. Çünkü kulluk yerine getirildiğinde Allah Azze ve Celle'nin katında ve yanında en yüce mertebedir abi. Bakın Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'la alakalı Allah Subhanahu ve Teala ne diyor? Subhanellezi esra bi abdihi leylen minel mescidil harami ilel mescidil aksa. Kulunu, bakın kulunu Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya bir gece değil mi? Yürüten Allah tüm noksanlıklardan münezzehtir diyor Allah Subhanahu ve Teala. Neye dikkat çekti? Muhammed Aleyhisselam'ın kulluğuna dikkat çekti. Onun için Allah Subhanahu ve Teala peygamberlerin kulluğunu ön plana çıkartır. Çünkü kulluk yerine getirildiğinde en yüce mertebedir. En yüksek mertebedir. En âli mertebedir. Peki bir soru.
Geçmiş peygamberlerden de anlattığımız için soruyorum. Allah Azze ve Celle ni'mel abd innehu evvab. O ne güzel kuldur. O Rabbine yönelmekteydi ifadesini bir başka peygamber için de kullanıyor. Eyüp Aleyhisselam için. Sad suresi 30, Sad suresi 44. İki ayrı ayeti kerimede Allah Azze ve Celle bizlere aynı ifadeyi söylüyor. Ni'mel abd innehu evvab. O ne güzel kuldu. Şüphesiz ki o Rabbine ne yapmaktaydı? Yönelmekteydi diyor. Dolayısıyla burada birçok lütufta bulunmasına rağmen Allah Azze ve Celle kulluğa dikkat çekiyor. Onun için kulluklar eğer icra edilebilirse, kulluklar yerine getirilebilirse Allah Azze ve Celle katında en mükemmel, en yüce, en âli mertebedir. O zaman kulluklarımızı, Allah Azze ve Celle'ye olan ibadetlerimizi hayatımızın her aşamasında onun emir ve yasaklarına göre yaşamayı, bu sorumluluğumuzu ihmal etmeksizin yerine getirmek zorundayız ki Allah katında en yüce o mertebeye, kulluk mertebesine layıkıyla yerine getirdiğimiz için ulaşabilelim. Şimdi Allah Subhanahu ve Teala dedik ki Süleyman Peygamber'e birçok nimet veriyor değerli abiler. Şimdi Süleyman Peygamber'in kıssasını biz daha önce okumamış olsaydık, Süleyman Peygamber'in şöyle bir duası var ya, hiç benden sonra hiç kimseye vermeyeceğim bir mülkü, benden sonra hiç kimseye vermeyeceğim bir hükümdarlığı ve hükümranlığı bana ver diye dua ediyor Süleyman Peygamber. Biz Süleyman Peygamber'in kıssasını eğer duymamış, bilmiyor olsaydık daha önce, deseler ki kimseye verilmeyen bir hükümdarlık, kimseye verilmeyen şeyin verilmesi ne anlama gelirdi denilseydi, bizler şöyle tasavvurlar sahibi olurduk herhalde. Kimseye verilmeyen hükümdarlık nasıl tasavvur ederiz? Toprak parçasının çok geniş olmasını tasavvur ederdik herhalde. Şimdiye kadarki hiçbir devletin ulaşmadığı bir toprak parçasına ulaşmış. Ya da şimdiye kadar hiçbir sayı olarak ordusunun ulaşmayacağı bir sayıya ulaşmış derdik herhalde. Şimdiye kadar bilmem ne kadar milyon askeri olan insanlar olmuş, krallar, hükümdarlar olmuş, yöneticiler olmuş. Onlarınkinden çok daha fazlasını tasavvur ederdik herhalde. Ya da çok güçlü ordusunda çok güçlü askerleri tasavvur ederdik. Ya da halkı kalabalık hükümdarlar tasavvur ederdik. Çünkü kimseye verilmeyen bir mülk, kimseye verilmeyen bir hakimiyet ya da hükümdarlık denilince Süleyman Peygamber'in kıssasını biz eğer okumamış olsaydık böyle şeyler tasavvur ederdik. Ama Süleyman Peygamber Allah Subhanahu ve Teala'dan bunu istediğinden dolayı, Allah da ona çok büyük lütuflarda bulunacağından dolayı sadece insanlar olarak değil, Allah Subhanahu ve Teala her şeyin, görünen görünmeyen her şeyin kapısını açıyor abi. Örneğin Allah Azze ve Celle, şimdi ifade edeceğim inşallah, cinleri onun emrine veriyor.
Kuşların dilini ona veriyor. Ya da rüzgarı onun emrine veriyor. Değil mi? Şimdi bunlar, bu kıssa okunmasaydı hiçbir insanın tasavvur edeceği şeyler değildi. Çünkü hiç kimseye verilmeyen bir hükümdarlıktan tasavvurumuz bunları ne yapamazdı? Tasavvur edemezdik, kavrayamazdık. Ama Süleyman Peygamber öyle bir dua ediyor. Allah Azze ve Celle de öyle bir duaya icabet ediyor ki değerli abilerim, Allah Azze ve Celle birçok lütufta ve birçok nimette bulunuyor Süleyman Peygamber'e. Örneğin rüzgarı onun emrine veriyor abi. Tasavvur edebiliyor musunuz? Rüzgarı onun emrine vermek ne demek? Rüzgarı kullanabiliyor ya da rüzgarı estirebiliyor Allah Azze ve Celle'nin izniyle. Rabbimiz Teala buyuruyor ki وَلِ سُلَيْمَانَ الرِّيحَ آصِفَةً. Biz onun hizmetine güçlü esen bir rüzgar verdik. Tecri bi emrihi ilel ardilleti barakna fiha. Onun emriyle o bereketler yarattığımız, bereketler vereceğimiz topraklara doğru o eser giderdi. Ve kunna bi kulli şeyin alimin. Biz her şeyi bilirdik diyor Allah Azze ve Celle. Bak dikkat et. Rüzgarı onun emrine verdik. Yani bir komutan var, bir hükümdar var, bir yönetici var, emrinde rüzgar var. Bu bizim tasavvur edebileceğimiz bir şey değil. Onu istiyor Allah Azze ve Celle'den Süleyman Aleyhisselam. Allah Azze ve Celle de veriyor. Onun sahibi çünkü. Rüzgarın sahibi o çünkü. Bir başkasından istenilmez, istenilse de verilebilecek bir şey değil. Sahibi Allah. Dolayısıyla rüzgar Süleyman Peygamber'e verilmiş, emrine verilmiş. Yine başka bir ayeti kerimede bakır madenlerinin sahibi kılıyor Allah Subhanahu ve Teala. Ne demek? Bakırı eritip eşya ya da bina yapımında vesairede kullanabiliyor. Bakın, hem de bu verdiği rüzgarın bir özelliğini de bu ayet-i kerimede Rabbimiz bize ifade ediyor. Diyor ki وَلِ سُلَيْمَانَ الرِّيحَ غُدُوُّهَا شَهْرٌ وَرَوَاحُهَا شَهْرٌ. Biz Süleyman'a bir rüzgar verdik ki sabah esişi bir ay, akşam esişi bir ay. O kadarlık mesafe. Oraya kadar gidebiliyor yani. Etkisi sürebiliyor. Sonra ve eselna lehu aynel kitir ve biz erimiş maden, erimiş bakır ocağını da, erimiş madeni de ona diyor sel gibi akıttık. Yani ne demek bu? Süleyman Peygamber maden ocaklarından çıkarttığı bakırları, demirleri eritip onları halkının hizmeti için ya da eşya yapımında ya da bina yapımında kullanabiliyordu.
Bir başka detay dedim ya, bu önemli bence. Ve emrine verdiği rüzgarın bir aylık sabah esişi, bir aylık akşam esişi var. Bir aylık mesafeye kadar. Ne demek bu? Tasavvur edelim. Asgarisini tasavvur edebiliyoruz. Daha fazlasını tasavvur edemiyoruz. Bir aylık mesafeye bir yolculuk yaptığınızı düşünün. Kaç bin kilometre gidebilirsiniz mesela? Değil mi? Durmadan bir aylık mesafeye gitseniz kaç bin kilometre gidersiniz? O kadarlık mesafeye rüzgarı emrine veriyor Allah Subhanahu ve Teala Süleyman Peygamber. Yine kimseye vermediği bir özellik, bakın dikkat edin. Hayvanların dilini, kuşların dilini anlıyor Süleyman Peygamber. Onlarla iletişim kurabiliyor. Bakın bu kimseye verilmemiş bir şey. Ve verse Süleymanu Davud'e ve kâle ya eyyühen nâs ullimnâ mentikat tayr. Süleyman Peygamber dedi ki ey insanlar bize kuş dili öğretildi diyor Süleyman Peygamber. Kuşların konuşması öğretildi. Yani kuşlarla anlaşabiliyoruz. Kuşlarla iletişim sağlayabiliyoruz. Sadece bu değil. Ve utina min kulli şeyin. Ve bize her şey verildi. İnne hâzâ lehuvel fadlul mubin. Bu apaçık bir fazilettir Rabbimizden diyor Süleyman Peygamber. Şimdi mesela kuşların dilini öğreniyor, kuşlarla iletişim sağlıyor. Bu basit bir şey değil ki. Havadan sudan konuşmak için değil ki bu kuşlarla iletişimi sağlamak. Uzak mesafelerdeki iletişimi sağlamayı kolaylaştırıyor bu. Ya da onu o kuşlardan ordusuna destek alabiliyor. Kuşları da orduya katabiliyor. Ordusunun içerisinde kuşlar da var. Ya da onları kuş bu neticede bir istihbarat elemanı gibi orduyu güçlendirmek ve kuvvetlendirmek için başka yerlerden haberler alıp toparlayabilmek için kullanıyor. Bu hiçbir kimseye verilmemiş, peygamber dahi olsa verilmemiş bir husus bakın. Süleyman peygambere ne yapılıyor? Veriliyor. Dolayısıyla haberleri toparlayabiliyor, iletişimi sağlayabiliyor, ordusu için bilgi toparlayabiliyor Süleyman peygamber. Yine bir başka özellik, atlar kendisine veriliyor. Nasıl atlar peki? Çalımlı, soylu, böyle tabiri caizse bakılınca insanların hoşuna giden atlar veriliyor Süleyman peygambere. İz urida aleyhi bil aşiyyi es-safinatul ciyat. Ona akşamüstü böyle ikindin vakti safinatul ciyatlar, yani şöyle meallendiriyor genelde meal sahipleri. Bir ayağı tırnağı üstüne dikip üç ayağı üzerinde duran, üç ayağı üzerinde durup bir ayağını kaldırabilen alımlı, çalımlı ve soylu atlar ona verildi. Sonra bir başka husus, bu da önemli. Cinler ve şeytanlar kendi emrine veriliyor ve onları Süleyman Peygamber kullanabiliyor.
Diyor ki Rabbimiz ve minel cinni men ya'melu beyne yedeyhi biizni rabbih. Rabbinin izniyle, Allah Azze ve Celle'nin izniyle onun önünde çalışan, çabalayan cinleri de biz onun emrine verdik. Cinleri kullanabiliyor yani. Görünmeyen ordular cinler. İnsanlar gibi ancak görünmeyenler. Ve şunları da destekliyor Allah Azze ve Celle. Şimdi görünmeyene görünen birileri nasıl hükmedecek? Değil mi? Şimdi görünmeyen bir ordu size verilse bile, değil mi? Görünen birisi, bir insanın onu yönetmekte aciz kalabilir. Ama Allah Azze ve Celle şöyle de destekliyor. وَمَنْ يُزِغْ مِنْهُمْ عَنْ اَمْرِنَا نُذِقْهُ مِنْ عَذَابِ السَّعِيرِ. Bizim emrimizden çıkan olursa o cinlerden, o şeytanlardan, onlara da azabımızı tattıracağız diyor. Allah Azze ve Celle emirden çıkmaya da müsaade etmiyor. Yine boyun eğmeyen, cinlerden boyun eğmeyen, asi olan, isyan edenleri Allah Subhanahu ve Teala onun emriyle ne yapıyor? Bağlıyor. Ve şeyatine kulle bennâin ve gavvâs. Her bina yapan ve dalan şeytanları da biz Süleyman'ın emrine verdik. Cinlerden dalanlar ve bina yapan. Ne demek? Binaları hızlıca yapıp bitiren cinlere Süleyman Peygamber'in emrine verildi. Gavvas, denizlerin dibine dalıp denizlerin dibindeki mücevheratı, denizlerin dibindeki altınları, gümüşleri, madenleri çıkartan şeytanları da Allah Azze ve Celle Süleyman Peygamber'in emrine verdi. Ki nitekim Süleyman Peygamber çıkarılan onlarla halkına hizmet ediyor, halkına onları ne yapıyordu? Sunuyordu. Ve âkharîne mukarranîne fil esfat. Başkaları bukağılara bağlı olarak diğerlerini de bağlı olarak, yani söz dinlemeyen, isyan eden şeytanları, cinleri de bağlı olarak onun emrine verdik yine biz. Süleyman Peygamber'in emrinde cinler ne yapıyor? Hizmette kullanılıyor abi. Dolayısıyla Süleyman Peygamber onlara hükmedebiliyordu. Azgın olan şeytanlara boyun eğdiriyordu. Onlar onun emrinden çıkamıyordu. Onları dilediği zor işlerde çalıştırıyordu ve insanlara kötülük yapmalarının da önüne geçiyor, engel oluyordu Süleyman Peygamber. Bu peygamber olsa dahi hiçbir peygambere verilmemiş bir husustu işte bunlar. Şimdi bununla alakalı İmam Müslim'in bir rivayeti var, onu inşallah sizlere ifade etmek istiyorum, anlaşılsın konu diye. Bir gün Peygamber aleyhissalatü vesselam diyor ki ben namaz kılıyordum. Namaz kılarken önüme namazımı bozmak için cinlerden bir ifrit geldi. Aniden önüme çıktı ve bana oyun oynamaya kalkıştı. Ama Allah beni diyor ona kaptırmadı. Ona oyuncak etmedi Allah subhanehu ve teala beni. Ben de onu boğdum. Hatta bazı rivayetlerde diyor ki o kadar boğdum ki salyasının soğukluğunu elimde hissettim diyor Peygamber Aleyhisselam. Onu boğdum.
Keşke diyor onu diyor kaçırmasaydım da şu direklerden, mescidin direklerinden birine bağlasaydım da siz sabah geldiğinizde keşke onu görseydiniz. Onu tuttum, boğdum ve mescitlerin direklerinden bir tanesine, mescidin direklerinden bir tanesine bağlamak istedim. Siz de takip görün diye. Ancak diyor tam böyle yapacaktım ki kardeşim Süleyman'ın şu sözü benim aklıma geldi. Dedi ki Süleyman, Ya Rabbi beni affet, bağışla ve bana öyle bir mülk ver ki benden sonra hiç kimseye verilmemiş olsun. Sözü hatırıma geldi ve Allah Subhanahu ve Teala o ifriti, o cinniyi köpek kovar gibi kovdu diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Bu rivayeti niye anlattım? Peygamber olmasına rağmen Aleyhisselatü Vesselam'a verilmemiş bir özellik Süleyman Peygamber'e verilmiş bak. Süleyman Peygamber tutabiliyor, emrinde gezdirebiliyor tabiri caizse. Ama Peygamberimiz bile ne yapamıyor abi? Peygamberimiz bile o şeytana, o cinniye söz geçiremiyor. Bir başka verilen lütuf da Süleyman Peygamber'e Allah Subhanahu ve Teala'ya olan yakınlık. Rabbimiz onunla alakalı ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Ve inne lehu indena lezulfa. Bizim yanımızda onun için bir yakınlık var. Ve husne maab, bir de dönüp geleceği bir yer var diyor Allah Subhanahu ve Teala. Yani Allah Azze ve Celle Süleyman için bizim yanımızda bir yakınlık var dünyada. Bir de dönüp geleceği yer var ahirette, cennet. İnsanın, her insanın ulaşmak istediği şeydir bu. Allah'a yakın olmak ve ahirette de cenneti elde etmek. Bu Süleyman peygambere verilmiş. Diğer peygamberlere de verilmiş olan bir husus, bir özellik bu. Ama Allah Subhanahu ve Teala özellikle ayeti kerimede Süleyman peygamber için bunu söylüyor. Ona bizim katımızda bir yakınlık var. Bir de dönüp geleceği yer var. Yani ahirette bir de karşılaşacağı güzel bir netice var diye Allah Subhanahu ve Teala bunun da ona verildiğini bize ayet-i kerimelerde ne yapıyor? İfade ediyor. Süleyman peygambere demiş olduğum gibi verilmiş birçok nimet ve lütuf var. Bir de Süleyman peygamberin muvaffak olduğu bir başka hayır daha var abi. Onu da inşallah ifade edip bitireceğim. Süleyman peygamberin bir başka muvaffak olduğu hayır da Mescid-i Aksa'nın onarımını ve yeniden inşasını yapmak. Şimdi biz daha önce peygamber kıssalarında anlatmıştık. Mescid-i Aksa'nın ilk yapımı hangi peygamber tarafından yapılmıştı? Yakup Aleyhisselam tarafından. Bunu biz nereden öğrenmiştik? Biz bunu İmam Buhari ve İmam Müslim'in rivayet ettiği bir hadisten öğrenmiştik. Ebu Zer radıyallahu anh bir gün Resulullah Aleyhisselam'a diyor ki yeryüzündeki ilk inşa edilen mescit hangi mescittir ey Allah'ın Resulü? Mescid-i Haram'dır diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Kabe.
Sonra arkasından hangisidir ey Allah'ın Resulü deyince Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Mescid-i Aksa'dır. Peki aralarında ne kadar yıl vardır? Ne kadar süre vardır ey Allah'ın Resulü? Aralarında diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam 40 yıl var. Mescid-i Haram'ın yapımıyla Kabe ile Mescid-i Aksa'nın yapımı arasında 40 yıl var diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Sonra da diyor ki ey Ebu Zer, bütün yeryüzü senin için mescittir. Nerede namaz vakti girerse orada sen diyor namazını kıl. Namazın fazileti vaktinde kılınmasındandır diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi İbrahim Peygamber Mescid-i Haram'ı, Kabe'yi inşa eden peygamber. Sonra aradan 40 yıl sonra Yakup Peygamber de Mescid-i Aksa'yı ilk şekliyle inşa ediyor. Daha sonra ise Süleyman Peygamber orayı yeniden inşa edip onarıyor. Yine Kur'an'da ve sünnette rastlamadığımız bir tarihi kaynaklarda geçen bir bilgi bize şunu ifade ediyor. Diyor ki Davut Peygamber Mescid-i Aksa'yı onarmaya başlamıştı. Yarım kaldı. Oğluna vasiyet etti Süleyman Peygamber'e. Davut Peygamber vefat ettikten sonra Süleyman Peygamber tamamladı geri kalan kısmını diye. Ancak demiş olduğum gibi biz Kur'an'da ve sünnette buna rastlayamıyoruz. Tarihi kaynaklarda böyle bir bilgiye rastlıyoruz ancak. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle üç mescidi abi ne yapmış? Mübarek ve faziletli kılmış. Hatta Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki üç mescit hariç başka mescitlere ne yoktur? Sefere çıkılmaz. Ziyaret için yola çıkılmaz. Mescid-i Aksa, Mescid-i Haram, Kabe ve Resulullah benim mescidim buyuruyor. Mescid-i Nebevi. Üç mescide ziyaret için gidilebilir. Buralara yolculuk edilebilir. Niçin? Allah buraları faziletli kıldığından dolayı. Dolayısıyla bir yeri Allah Subhanahu ve Teala faziletli kılmışsa orayla alakalı bir fazilete nail olmak, muvaffak olmak da fazilettir. İşte onun için Süleyman Peygamber'in muvaffak olduğu faziletlerden birisi de nedir? Mescid-i Aksa'yı sonradan inşa etmek, ayağa kaldırmak ve onarmaktır abi. Şimdi Yahudiler şöyle inanıyorlar. Süleyman tapınağı ya da Süleyman mabedi inşa etti diye. Bunların hepsi İsrailiyattandır, uydurmadır. Ancak Süleyman Peygamber ne yapmıştır? Mescid-i Aksa'yı inşa etmiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bize şöyle haber veriyor. Bu da önemli. İbn-i Mace hadisi. Davutoğlu Süleyman aleyhisselam Beytül Makdis'i inşa edince, Mescid-i Aksa'yı inşa edince Allah'tan üç şey istedi. Üç şey istedi. Birincisi kendisine doğru ve isabetli hüküm verme yetisi istedi Allah'tan. Allah bunu ona verdi diyor.
Yani kararlarında, hükümlerinde doğru ve isabetli karar almak istedi Allah Azze ve Celle. Allah bunu verdi. İkincisi, hiç kimseye başka kimseye nasip olmayacak, sadece kendisine nasip olacak bir iktidar istedi. Allah bunu da ona verdi. Üçüncüsü ise kim bu mescide sadece namaz kılmak düşüncesiyle gelir ve burada namaz kılarsa annesinden doğduğu gibi günahlarından arınmasını istedi Allah Azze ve Celle'den. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki burada, ümit ederim ki Allah buna da icabet etmiş olsun diyor. Başka bir rivayette ilk ikisi gerçekleşti. Üçüncüsünün de verilmesini ümit ederim diyor. Orada bize kesin bir ifade söylemiyor, kesin bir şey ifade etmiyor. Dolayısıyla Süleyman Peygamber'in muvaffak olduğu hayırlardan birisi de şudur ki, Mescid-i Aksa'yı yeniden onarmış, yeniden inşa edip yeniden ayağa kaldırmış olmasıdır ki bu da onun hayrına, Allah Azze ve Celle'nin ona vermiş olduğu hayırlardan bir tanesidir. Allah Azze ve Celle bizleri iman üzere, İslam üzere Mescid-i Aksa'ya ulaştırsın. Mescid-i Aksa'da namaz kılmayı bizlere tevhid üzere, iman üzere nasip etsin değerli abilerim. İnşallah bugünkü dersimizde bu kadarıyla yetiniyorum. Bundan sonraki derslerimizde Süleyman Peygamber'i anlatmaya biiznillah devam edeceğiz. Allah Azze ve Celle bizleri nasiplendirsin. Subhaneke Allahümme bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etubu ilek. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.